Bu kadar soğuk olur mu ya?
Sesini alabilir ya.
Harbi.
Benim telefon kamerası problemli ya.
Oy oy oy. Artık çok geç. <laughs> Ben çekmeye başladım arabada.
Yukarıya Telefon ver lan.
Artık çok geç geldim. 40 yılda bir Kayseri'ye gelmişiz bari Erciyes çekelim. Dondum lan.
Kışlık değil mi giydiğimde?
Yok be, yazlık. Öyle yok. Soğuk var diye kışın giymek.
Öyle değil mi?
Olur mu?
Bendeki komando.
He?
Bendeki komando.
Niye öyle? Dağ olduğu için halledilmez mi? Ben de burada yaptım askerliği. Merkezden jandarma. Merkezde bir ay kaldım jandarma. Ki burada soğuk değil.
Birazdan kalıp olarak kalacağım Samet böyle. <laughs> Doğru başladı. Hakikaten soğuk başladı. Merak etme. Bir de sen ne diyordun? Soğuk mu alır lan?
Öyle.
Harbi geberip gideceğiz.
Ne güzel ama. Klima gibi.
Klima gibi de biraz aşırı soğuk kesiyor değil mi? Yani. Alo.